Şu halimden kurtar diye yalvarır. Bu sözlerimi Allah'ın şu ayetleri doğrular. Hala şu gerçeği anlamadılar mı ki Allah'a ve Resulüne karşı yan çizerse ona içinde ebedi kalıcı olmak üzere cehennem ateşi vardır. Bu ise en büyük rezilliktir. Ey Müslüman cemaati! Allah'tan utanın. Allah'tan bağışlanma ve afiyet isteyiniz. Çünkü hiç kimseye imandan sonra sağlıktan daha üstün bir nimet verilmemiştir. Birbirinize haset etmeyiniz, kin beslemeyiniz. Birbirinizle münasebetlerinizi kesmeyiniz. Birbirinize küsmeyiniz. Ey Allah'ın kulları! Allah'ın size emrettiği şekilde kardeşler olunuz buyurmuştur. Hilafeti iki sene üç ay gibi çok kısa bir müddet sürmesine rağmen Hazreti Ebubekir zamanında İslam devleti büyük bir gelişme göstermiştir. Hazreti Ebubekir, Hicri on üçüncü yılda Cemaziyel Ahir ayının başında hicretten sonra Medine'de yakalandığı hastalığının ortaya çıkması üzerine yatağa düşünce yerine Hazreti Ömer'in namaz kıldırmasını istedi. Ashabla istişare ederek Hazreti Ömer'i halifeliğe uygun gördüğünü söyledi ve hilafet ahitnamesini Hazreti Osman'a yazdırdı. Ebubekir altı yüz otuz dört yılında altmış üç yaşında vefat etti. Vasiyeti gereği Hazreti Muhammed'in yanına defnedildi. Böylece bu iki büyük insanın, iki büyük dostun kabirlerinde de birliktelikleri devam etti.